Dijital tarım pazarına hem alıcı hem de satıcı olarak kayıt olabilirsiniz. Henüz üretim aşaması başlamamış tarım ürünü için talep oluşturulabilir. Talep oluşturmak istenen ürün seçilir. Bu talep için ödeme, teslim alma, finans kaynağı, paketleme, nakliye sahipleri seçilir. Hangi tarih aralığında teklife açık olduğu, tekliflerin değerlendirileceği ve istenen teslimat başlama tarihi seçilir. Ödeme vadesi, sigorta önerisi, teslimat periyodu seçilir. Talep edenin fiyat koşulları ve mal kabul kriterleri tanımlanır. Son olarak talep edilen miktar ve istenirse teklif için bölge kısıtlaması yapılabilir. İstenilen bölgedeki çiftçilere S M S ile bilgi göndermek isteyip istenilmediği teyide alınır. İstenilen bölgedeki satıcılarımızdan bir kullanıcı hesabıyla sisteme giriş yapalım. Şu an açık olan talepleri listeleyelim. Az önce açtığımız talebi seçelim. Pek çok bilgi talepten otomatik aktarılmış. Teklifimizin geçerlilik tarihini belirliyoruz. Teklif vermek istediğimiz araziyi, nakdi ayni avans seçimimizi belirtiyoruz. Ayni avans çeşitlerini de seçebiliyoruz. Organik tarım yapalım. Fiyat koşullarında değişiklik önerelim. Teklif oluştur dediğimizde artık teklifimiz talep sahibine iletiliyor. Daha önce girdiğimiz talebin teklif verme tarihi geldiğinde sisteme giriyoruz. Sipariş oluşturmaya uygun taleplerimiz listeleniyor. Talebimizi seçiyoruz ve talebimize gelmiş tüm teklifler listeleniyor. Yine pek çok bilgi talepten ve tekliften otomatik olarak geliyor. Üreticimiz fiyatta değişiklik önermiş. Karşılıklı anlaştığımız teslimat başlama ve bitiş zamanlarını, avans ve teslimat esneklik oranlarını belirliyoruz. Sipariş oluştur dediğimizde hemen sözleşme oluşturmak isteyip istemediğimizi seçiyoruz. Artık talebimize teklif veren üreticimizle tüm şartlarda anlaştık ve tarımsal üretim sözleşmesi oluştu. Sözleşme koşulları karşılıklı olarak yerine getirildikten sonra hem alıcı satıcıyı hem de satıcı alıcıyı değerlendirir. Ayrıca alıcı, satıcı, ürün, bölge bazında makro mikro veriler içeren pek çok rapor kullanıcılara imkan olarak sunulmaktadır. Böylece ilerleyen zamanlarda karar destek sistemleri ve planlama araçları için girdiler üretilmektedir. Uydu görüntüleriyle sözleşmeye uygun üretim yapılıp yapılmadığı da raporlanabilmektedir.